Siz hanımlar için makyaj sırlarını uzmanımıza uzattığımız mikrofonlardan öğrendik. Hanımlar, ekran başına. Bu bölüm sizlere. Değerli izleyicilerimiz, uluslararası yarışmalarda birçok ödül almış, birincilik ve derecelere imza atmış bir güzel bayanla birlikteyiz şu an. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhaba.
Efendim hemen ben lafı uzatmadan girmek istiyorum. 2011 ilkbahar yaz kreasyonlarında gelinlerimize ne öneriyoruz?
2011 ilkbahar ve yaz gelinlerinde modelimizde göründüğü gibi yan bırakılmış serbest saçlar, yan topuzlar, örgülerle renklendirilmiş saçlar moda. Bu yıl gelinlerimiz cıvıl cıvıl olacaklar, daha serbest, daha gösterişli saçlar. Tabii ki gelin saçını tercih ederken de eğer gelinliğimiz çok abartılıysa saçın daha sade olmasına, gelinliğimiz çok sadeyse saça ve makyaja ağırlık vermeye dikkat ediyoruz.
Evet. Peki efendim, bu saç modellerini gelinlerin yüzlerine göre mi yapıyorsunuz yoksa yani buna nasıl karar veriyorsunuz modellere?
Elbette bize geldiklerinde yüzüne, saçının şekline birçok şey etken. Damatla boyu nasıl, eğer damatla aralarında boy farkı varsa daha yüksek saçlar, eğer boy farkları yoksa daha ensede, yüzüne uygun saçlar olarak düşünüyoruz. O arada aksesuarlarını konuşuyoruz. Saçında ne kullanacak? Yine modelde görüldüğü gibi eğer yan topladıysak bir çiçekle ya da taşla. Bu gelinliğine, seçtiği modele de bağlı. Bunu beraber konuşarak karar veriyoruz.
Evet, bu demek oluyor ki gelinler sizler için çok önemli.
Evet, meslek hayatımızda bizim için çok önemliler. Çünkü bir defa gelin olunuyor. Biz her zaman diyoruz, kuaförünüz, fotoğrafçınız ve gelinliğiniz, bunlar sizinle ölümsüzleşecek üç şey. Eğer saçımız güzel olduysa günümüz aynı şekilde devam ediyor. Eğer gelinliğimiz güzelse kendimizi daha farklı havada hissediyoruz.
Gelinlerimize makyaj konusunda ne önerirsiniz? Nasıl makyaj yapsınlar?
Bizler gelinlerimize profesyonel makyaj uygulaması yapıyoruz ki makyajları gün boyunca kalıcılığını korusun.
Evet.
Makyajdaki en önemli unsur gözler ve bakıştır. O yüzden göz şekline ve rengine göre makyaj yapmak gerekir.
Bu kadar beyaz bir kıyafetin üzerinde ben yaptığım makyajlarda göze ağırlık verilmesinden yanayım ve makyajlarımı da bu doğrultuda yapıyorum.
Zaten damatlarımız da gelinlerin gözlerine bakacak herhalde.
Evet, bir ömür boyu bakmaları dileğiyle.
Büyük ihtimal. Renkli gözlere ne tarz makyaj öneriyorsunuz? Ne renklerde? Mesela ben gelin olursam ne renk makyaj yaparsınız bana?
Mavi renk gözlerde sıcak kahve tonları, sıcak griler kullanarak çok etkili, çarpıcı bakışlar elde edebilirsiniz.
Hı hı.
Siz eğer bir gün gelin olarak gelirseniz size gri ve siyah tonlarda,
Yeşil gözlü bayanlara, gelinlerimize ne önerirsiniz?
yeşil gözlü bayanlarımızda altın rengi tonlar, yine kahveler, gri ve koyu renk morları tavsiye ediyorum 2011 yılında.
Evet, kahverengi gözleri.
Kahverengi gözlerde parlak kahverengi, yeşil, mor ve mavinin tonlarını 2011 yılında tavsiye ediyorum.
Yaptığınız makyajlarda ufak tefek hileleriniz oluyor mu kullandığınız?
Elbette zorla güzellik olmaz denir ama söz konusu makyaj olunca bu söz anlamını yitirir. Bazı makyaj hileleriyle büyük gözlere, eğer iri büyük buruna sahipseniz daha küçükmüş gibi görünen bir buruna, eğer ince dudaklara sahipseniz daha dolgun dudaklara sahipmiş gibi görünmek mümkün.
Evet, yani makyaj her şekilde bayanların, hanımların kurtarıcısı.
Evet.
Dudakları kalın göstermek için nasıl bir şey uyguluyorsunuz?
Dudakları kalın göstermek için dudak çizgisinin dışında kalem çekmek ve daha sonra da bu kalemi parmak uçlarıyla azaltmak gerekiyor. Eğer dudaklar ince ise kahverengi ve mor tonlardan, koyu tonlardan uzak durmak gerekiyor. Çünkü bu tonlar dudakları olduğundan daha ince gösteriyor. Açık renk rujlar her zaman dudaklarımızı daha dolgun gösterir. Eğer alt dudağınız ince, üst dudağınız kalınsa da farklı tonlar kullanarak bu asimetriyi yakalamanız da mümkün.
Evet, mesela benim üst dudağım ince, alt dudağım kalın. Ne yapmam gerekiyor?
Alt dudağınıza daha koyu, üst dudağınıza daha ince bir ruj kullanarak dudak asimetrinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Gece makyajında hanımlara ne öneririz?
Bu yılda gece makyajında dumanlı gözler trend. Trend bir gece makyajı için, dumanlı gözlere sahip olmak için siyah, gri ve mavi farı gözlerinize far fırçasıyla uygulayarak çarpıcı bakışlara sahip olabilirsiniz.